Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Yani video reklam olur mu ya? Tamam. Dediğim gibi bugün Minecraft oynuyoruz. Dünyamızın ismi ne olsun? Hmm, dünyamızın ismi... Bu arada arkadaşlar arka, arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın çünkü e, evimiz eve misafir geldi. Vide video video dünyası yapalım. Survival'da oynayacağız. Tamam, dünyayı oluştur. Evet. Her Minecraft olduğu gibi ilk önce odun toplamamız lazım. Sonra koyun. Evet. Gidiyorum. Tamam, odunumuzu toplamaya başlayalım. İki tane odun kırıp direkt balta yapacağım. Bir. İki. Tamam. Bir tane daha crafting table için. Tamam. Üç tane odunumuz oldu. Şimdi bunları çevirelim. Sonra bir tane crafting table yapıp şuraya koyalım. Burada dört tane bundan yapalım. Bir tane de balta yapalım. Hemen crafting table'ımızı alalım. Bu yeni bir seri olacak arkadaşlar. Bunu seri olarak e, yapacağım. Tamam. İlk ağacımızı kestik. Şöyle odunları alalım. La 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 la. Aa, aklıma şey geldi. Şirinler diye bir film vardı. Şu ağacı da kestik. Eve yeter herhalde. Ya odunum kaldı. Hop. Biliyorsa özür dilerim. Yapacak bir şey yok. Hava çok sıcak. O yüzden camı açtım. La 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 la. Şunu da kıralım. Bir ağaç daha kıralım.
Kıralım ne ya? Keselim. Arkadaşlar düzenli olarak video yükleyemiyorum. Ama şimdi düzenli olarak video yükleyebilirim. Çünkü okullar vardı, okullar tatil oldu. Artık düzenli olarak video yükleyeceğim sizlere. İki haftada iki, bir haftada iki video çekeceğim. Şunu da kıralım. Bence artık evi yapmaya başlayalım ya. Karanlık oluyor. Aynen. Tamam. Şimdi. Aa, inek inek. Koyun da buldum, koyun da buldum. Ya, geber lan. Şu miniklerden nefret ediyorum. Neredesin? Hayır, öl öl. Lan yavru. Yavru. Tamam. Koyunu direkt öldüreceğim. Yatak yapmamız lazım. Tamam. Bir tane yünüm oldu en azından. Lan. Koyun mu gördüm? Yok, çiçekmiş. Geber. Geber. Ya gebereceksin. Boşuna zorlama lütfen. Neredesin? Gel. Lan bir inek bu kadar hızlı koşabilir mi? Koşar, Minecraft'ta her şey oluyor. Aa, o ne lan? Aa, toprak. Dur, oraya gidip bir bakayım. Boş ver şimdi inekleri. Zaten burada bolca inek varmış. Burada bir toprak bir şey vardı. Heh, yukarıda. O ne lan? Ana. Uçuyor. Şşt. Uçuyorsun. Her neyse. Şu kumsal iyi. Özür dilerim arkadaşlar, annem geldi. Şu kum bence. Şuraya sonraki bölümde kazar çiftlik yaparız. İyi, aynen ya, iyi. Hemen şu odunları tahtaya dönüştürelim. Ta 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 ta. Tamam. Oh oh maşallah. bir altmış dörtlük bir yirmi yedilik oldu. Şimdi on çarpı on bir ev yap yapacağım. bir, iki, üç, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Hatta on bir olsun. on. Tamam.
Şimdi şuraya ben bir kapı yerleştirmek istiyorum. Kız kır kır kır. Tamam. Ah. Reklam girdi ya. Niye oyunun ortasında reklamı sokarsınız ki? Tamam. Şuraya bir kapı yapalım. Eşitlik olsun. Dat dat. Bir dakika. Tamam. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşım geldi. Bahos. Merhaba Bahos.
Merhaba.
Evimizi yapmaya devam edelim. Dediğim gibi okullar tatil olduğu için e, düzenli olarak video atabileceğim. Şurayı biraz daha uzatalım. Tamam. Bu kadar yeter şimdilik. Ne de olsa oyuna daha yeni başlıyoruz. Şimdi şuraları crafting bir şuraya koyayım. Tamam. Oyun öneriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hangi oyunu oynayayım? Şu anda bilgisayardan video çekemiyorum. Çünkü o ekipmanlarım yok. O yüzden telefondan çekiyorum. Telefondaki sıkıntı da şarjı bitiyor. Video çekerken. Demin bir video çekiyordum, şarjı bitti. Evimizi yapmaya devam edelim. Bir katman daha çıksak yeterli. İki katman çıkalım. Şöyle yapalım. Tamam.
Balonun mu var?
Özür dilerim arkadaşlar. İşte misafir olunca böyle video çekiyorsunuz. Ha buraya geliyorlar. Kapıyı açıyorlar. Odamda çekiyorum çünkü videoyu ben. Ben niye atladım? Yetmeyecek ya. Yetmeyecek. Gidip odun toplamam gerekiyor. Evet, odun toplamam gerekiyor. Ama elimle toplamam gerek. Aha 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 aha. Koyun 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 geber. Geber, kaçma. Aa, düştüm. Koyun. Geber. Tamam.
Ağaçlar İlerideydi.
Şurada.
Hah, şuradalar. Aa, sesin soluğun çıkmıyor. Konuşsana biraz.
Bir
Allah. Ay. Bulutları açık unutmuşum. Oo, iki tane koyayım. İki tane koyayım. Bir tanesi yeter.
tane inek gördüm.
Bir tanesi yeter. Bir tanesi yeter. Bir tanesi yeter. Bir tanesi yeter.
Ya, öldü öldü.
Tamam. Yatak yapabiliriz arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum?
Ağaçlar orada.
Hemen yatak yapıp uyumam lazım. Yoksa çok sıkıntı olacak. Akşam oluyor. Eyvah. Aman yatak yapabilirim. Tek sıkıntı buradan koşarak gitmek. Biraz yemek. Çiğ ama. Çiğ çiğ et yerim. Odunları alalım. Akşam oluyor. Arkadaşlar öleceğiz.
Oldu bile. Oldu bile.
Evet.
Ahmetcan şimdi de yatak yapabilirsin ha.
Koş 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 koş. Yaratıklar var, yaratıklar.
Şimdi yapabilirsin.
Aha orada zombi var. Aha orada zombi. Aa!
Canın gitti.
Ben atlayacağım yere tüküreyim. Düşecek.
Ahmetcan kaç kaç kaç.
Kaçıyorum.
Orada orada.
Aa! E orada orada. Kaç kaç iskelet. İskelet geliyor geliyor. Hiçbir yere düşmeyeceğim.
Canını yine kazandın.
Evet, canım doluyor çünkü açlık barım yok. Yani aç değilim.
Evine gir, evde saklan.
Hayır, saklanmayacağım.
Yani yapamadın.
Direkt yatak yapıp uyumam lazım.
Aynen.
Lan lan benim crafting table'ım nerede? Lan yatak yat yatak.
Ha yatak şu.
Yatak şurada. Ne gerek? Tamam. Hemen şunları çevirmem lazım. Tamam, şimdi yatak yap. Yatağı hemen rastgele bir yere koyuyorum.
Şuraya koy.
Şuraya koyalım. Şöyle koy. Hemen yat. Hemen yat. Hemen. Oh tamam. Şu çatıyı da yapıp videomuzu bitirelim arkadaşlar. Kısa olacak ama yapacak bir şey yok. Sen reklamına çıkıyor.
Misafir olduğu için onlarla ilgilenmem gerek.
Yukarıya koy.
Eh. Dur şöyle yapıp
Bak şuraya.
koysam. Tamam.
Şuraya git.
Dur. Çöktü. Oyun çöktü. Tamam.
De.
Oyun. Oyun.
Şunu.
Evet. Tamam. Beş tane.
Türkan abla diyorlar.
Başka Türkan o. İlla aynı renk yapmıyor. Hemen şu ağacı kırıp yapalım yani. Aynı renk sana olacak ki ev. Ama isterseniz aynı renk yapabilirim. Dediğim gibi yorumlara yazmayı unutmayın. Oyun önerilerinizi. İsterseniz korku oyunu da çekebilirim. Bir korku oyunu teklifiniz varsa söyleyin. Neyse bu kadar bugünlük yeter. Ee, hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.